Allah'ın beni sevip sevmediğini nasıl anlarım? Sen Allah'a ne kadar değer veriyorsan Allah da sana o kadar değer veriyor. Emirlerine ne kadar uyuyorsun, bir haramla karşılaştığında ne tepki veriyorsun, bunlar önemli. Ama Allah'a uzak olduğunu düşünüp ümitsizliğe düşme. Çünkü Allah tövbe edenleri de çok sever. Peki Allah seni sevdiğinde neler olur? Onu da şu hadisle anlıyoruz. Kim benim veli kuluma düşmanlık ederse ben de ona harp ilan ederim. Kulumu bana yaklaştıran şeyler arasında en çok hoşuma gideni ona farz kıldığım şeyleri yapmasıdır. Kulum bana nafile ibadetlerle yaklaşmaya devam eder. Sonunda sevgime kavuşur. Ben onu bir sevdim mi artık onun işittiği kulağı, gördüğü gözü, tuttuğu eli, yürüdüğü ayağı, aklettiği kalbi, konuştuğu dili olur. Benden bir şey isteyince onu veririm. Benden sığınma talep etti mi onu himayeme alır korurum. Ben yapacağım bir şeyde mümin kulumun ruhunu kabzetmedeki tereddütüm kadar hiç tereddüte düşmedim. Çünkü o ölümü sevmez, ben de onun sevmediği şeyi sevmem. Hiçbir insan bir insana sevgisini bu kadar güzel ifade edemez. Çünkü hiç kimse seni Allah kadar